Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman. Kıymetli müminler, <clears throat> İsra suresi 12. ayeti kerimeye geldik. Mevlamız bu ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Ve cealnel leyle ven nehara ayeteyni. Biz gece ve gündüzü iki ayet yaptık. Şimdi önce ayet kelimesi üzerinde biraz konuşalım. Ayet, genelde biz ayet dediğimiz zaman Kur'an-ı Kerim'deki iki nokta arasındaki cümleleri anlıyoruz. Aslında Kur'an-ı Kerim'de iki nokta ya da iki rakam arasındaki cümleler ayeti kerimedir. Yani sonuna bir kerime koyuyoruz, ayeti kerime. Ama ayetin manası biraz daha umumi. Allah'ın varlığına, birliğine delalet eden her şey ayettir. İşte burada mesela güneş ayettir, ay ayettir, insan ayettir kendi başına. İşte varlık alemi başlı başına ayettir. Hayvanlar, nebatat hepsi birer ayettir. Zira Allah'ın varlığına, birliğine işaret etmektedir. Şimdi Mevlamız burada buyuruyor ki işte biz gece ve gündüzü birer ayet kıldık. Peki sonra femehavne. Tabi gece ve gündüzün yaratılışı deyince, yani bir duruyoruz, gece ve gündüzü ayet kıldık deyince işte tabi bugünkü bilim şöyle söylüyor. İşte dünyanın kendi etrafında dönmesiyle 24 saat oluşuyor. Gece ve gündüz oluşuyor. Tabi gece ve gündüzün oluşu güneşe bağlı. Değil mi? Şimdi güneş olmasa gece gündüz olmaz. Diyelim ki Kasas suresinde var. Mevlamız şöyle buyuruyor. قُلْ اَرَأَيْتُمْ اِنْ جَعَلَ اللّٰهُ عَلَيْكُمُ اللَّيْلَ سَرْمَدًا اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ اِلَٰهٌ غَيْرُ اللّٰهِ يَأْتِيكُمْ بِضِيَاءٍ. Böyle birkaç ayet konuyla alakalı arka arkaya. Mevlamız buyuruyor ki eğer Allah geceyi kıyamete kadar size devamlı sürdürse, yani kıyamete kadar hep gece olsa, yani bu ne demek kıyamete kadar hep gece olsa? Mesela güneş olmayacak demek yani. Değil mi? Hep gece olsa o zaman Mevla buyuruyor ki men ilahun gayrullahi ye'tikum biziya. Mevlamız öyle buyuruyor. Işığı size kim getirecek? Hangi ilah getirecek? Bir alt ayeti kerimede de Mevla buyuruyor ki kıyamete kadar hep gündüz olsa. İşte o zaman demek ki hani şöyle anlıyoruz bugünkü bilimsel ifadelerle, yani dünyanın dönmesi dursa, işte bir taraf hep gündüz, bir taraf hep gece olsa, işte hemen arkasından Mevla buyuruyor ki geceyi size kim getirebilir diyor. Yani hep gündüz olsa geceyi size kim getirebilir? Hep gece olsa gündüzü size kim getirebilir?
İşte Mevla hep bunları buyuruyor ki bunlar benden diyor. Dünyanın yaratılışı, dünyanın dönmesi, güneşin yaratılışı, ayın yaratılışı, bunlar hepsi nedir? Bunlar hepsi Allah'ın varlığına ve birliğine birer delildir, birer ayettir. Evet. فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ. Sonra gece ayetini sildik. Sildik. Burada şöyle birkaç mana veriyorlar buraya. Yani etkisini giderdik demek. Etkisini azalttık. Ne demek etkisini azalttık? İşte güneşin doğmasıyla beraber ne oldu? Yani o karanlık bir anda siliniverdi ve nereye geldi? Işık, ziya, işte aydınlık yerine geliverdi. Ya da işte şöyle de söyleniyor. Biraz daha bilimsel ifadeler var. İşte deniyor ki ay ilk yaratıldığı zaman mesela işte aynı güneş gibiydi. Yani bugün şey de bunu söylüyor. Ben mesela Kurtubi tefsirine baktım. Şu eski rivayetleri almışlar. İşte orada deniyor ki ay yaratıldığı zaman, işte ilk yaratıldığı zaman bir gaz bulutuydu. Aynı güneş gibi parlıyordu o da. Daha sonradan, sonradan, sonradan o soğudu, o ışığı söndü. Artık ışığını güneşten aldı. Yani bugünkü bilim de bunu söylüyor. Kurtubi tefsirinde de eski rivayetler var bununla alakalı. Hani işte eski ulema bunları bir şekilde tespit etmişler. İşte ya da şöyle söyleniyor mesela, biz gece ayetini sildik veya etkisini giderdik. Ne demek? İşte ilk önce karanlık yaratıldı. Adem deniyor, yokluk yaratıldı. Önce karanlık vardı, yokluk vardı. Varlık daha sonra sahneye çıktı. İşte güneşin yaratılması daha sonradan oldu. Önce her yer karanlıktı. İşte güneş yaratıldı, ışık yaratıldı veya güneş gibi olan diğer yıldızlar yaratıldı. Önce karanlık vardı. Allah Celle Celaluhu kendi fazl-ı keremiyle insanların istifade etmesi için ne yaptı? Allah güneşi yarattı. Ve cealna, ve yaptık ayeten nehari, gündüzü yaptık mübsireten, bir aydınlatıcı, litebtegû fadlen min rabbikum, Rabbinizin fazlını, lütfunu arayasınız diye, yani rızkınızı arayasınız diye Allah Celle Celaluhu gündüzü aydınlık yaptı. Veya yaptık diyor ayet-i kerime. Allah Celle Celaluhu böyle yaptı. İşte hakikaten kıymetliler, mesela bir fabrika düşünün, geceleyin çalışıyor. Mesela hani vardiyalı çalışıyorlar, geceleyin çalışıyor. Mesela her yer ışık. Değil mi? Geceleyin o fabrikanın her yeri ışık. İstediği kadar her yere ışık döşesinler, gündüz ışığı gibi olmuyor. Yani Mevlamızın aydınlatması gibi olmuyor yani. Böyle biraz ilerliyorsun mesela, ışıktan biraz ilerliyorsun, anında o taraf karanlık oluveriyor.
Yani istediğimiz kadar ışıklandıralım etraf elektrikle veya işte başka enerji kaynaklarıyla, hiçbiri Mevlamızın aydınlatması gibi olmuyor. O yüzden Mevlamız ne buyurdu? Gündüzü Allah'ın fazlını arayasınız diye, Allah'ın lütfunu ya da rızkınızı arayasınız diye Allah Celle Celaluhu gündüzü böyle aydınlık yaptı. Bir de evet. Ve لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّن۪ينَ وَالْحِسَابِ. Yine gündüzü ve geceyi Allah yaptı. Yılların hesabı, yılların sayısını bir de hesabı bilesiniz diye. Bunun için Allah Celle Celaluhu gündüzü ve geceyi birer ayet yaptı. Evet. Hakikaten gerçekten mesela bu ay, ondan sonra ay hesabı, ondan güneş hesabı. Şimdi mesela bunlar olmasa insanlar çok zorlanacaklardı. İşte diyelim ki güneşin kendi etrafında dönmesi 24 saat, ondan sonra güneşin etrafında dönmesi bir yıl. Yani işe ne zaman gidecekler, ne zaman gelecekler, namaz vakitleri, hac, ibadetler, oruca ne zaman başlayacağız, ne zaman bitireceğiz? Ondan sonra adamı mesela işçi tutacaksın, saat kaçta başlayacak, saat kaçta bitirecek. Yani bunların hepsini Mevlamız Celle Celaluhu buyuruyor ki işte ay ve güneşi yaratmakla beraber size bunları biz kolaylaştırdık bu hesabı. Ay ve güneşi yaratmakla beraber. Ve kulle şeyin fessallahu tefsile. Ve Mevlamız buyuruyor ki işte şu kitapta biz anlatabildiğimiz kadar, açıklayabildiğimiz kadar her şeyi açıkladık buyuruyor Mevlamız. Rabbimiz inşallah çok çok okumayı, istifade etmeyi bizlere nasip eylesin. El Fatiha.